Bir video fotoğraf değil. Bugünün bir anısı olması lazım. O kadar yoldan geldik.
Rahmet yüklü adalet peygamberine, hikmet yüklü ahlak peygamberine selam olsun.
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bugün bir kez daha Resul-i Ekrem Efendimiz'i büyük bir hürmetle yad ediyor. Veladetinin miladi seneyi devriyesinde güzeller güzeline, Allah'ın sevgilisine, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım hitabına mazhar olan, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz'e salat ve selam gönderiyor.
Yücesi ismine Allah lafzına bir baksana. Nasıl da dosdoğru bir elifle, kalemin istikametiyle başlamakta. Tevhidin nişanesi Kabe'ye bir bak.
Efendimiz Hazreti Muhammed'in hayatı. 571 Fil olayı, Ebrehe'nin ordusu Kabe'ye saldırdı.
Amcasının yanında yıllar su gibi aktı. Kendini baştan sona Allah'ına bıraktı. Amcasının yanında yıllar su gibi aktı. Kendini baştan sona Allah'ına bıraktı. Gül gibiydi her şey, söylemedi hiç yalan, görülmedi dünyada onunla dargın olan. Gül gibiydi her şey, söylemedi hiç yalan, görülmedi dünyada onunla dargın olan.
Yok, bu sefer video fotoğraf değil. Hemen fotoğrafmış gibi diye şey. Efendim. Ki şeyden ben çok güzel bir kısa video hazırladım. 2 dakika. Bunları da ekleriz. Güzel bir hatıra kalır. Bugün de ekleyin.
Hocam YouTube'a mı koyacağım?
Çek beni.
Hoca telefonunu aldığı gibi ilk bizde fotoğraf çekti.
Evet.
Ve o da
Hoca telefonuna göre çekme her şeyi başlamış.
Hoca bizi
Oy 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 oy.
Bakıyor. Ben ansiklopedi okuyorum.
Seni çek.
Yeter ki yere düşmesin.
Ah biz.
Xiaomi.
Hocam Allah Allah ya.
Ecre normalde çok küçük.
Pasta kesicimiz.
Evet. Şimdi hadi bakalım bunları da masalara koyun. Birazdan isteyen istediğini alır.
Ben bunu aldım.
Tamam. Getir bakayım. Herkes nerede? Burada değil miyiz zaten?
Ya senin bana ne? Bana ne? Hocam.
Güzel kahve.
Tam yeme esnasında güzel yakaladım hocam.
Ona verebilirsin.